Güzel bir haberle noktalayacağız bu kuşağı. Vakıflar Genel Müdürlüğü engelliler, sosyal güvencesi olmayanlar, yaşlılar ve yardıma muhtaç yetim ve öksüzlere aylık bağlıyor. Üstelik bu kişiler sağlık hizmetinden de ücretsiz yararlanıyor.
Hükümet sosyal güvencesi olmayan vatandaşlara desteklerini sürdürüyor. yüzde kırk ve üzeri engelli olup sosyal güvencesi bulunmayanlara, yaşlılara, yetim ve muhtaç çocuklara Sosyal Güvenlik Kurumu ve Başbakanlık Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından aylık bağlanacak. Muhtaç ve engelli bu yıl altı yüz bir lira maaş alacak. Üstelik bu kişiler sağlık hizmetlerinden de ücretsiz yararlanıyor. Ancak aynı aileden sadece bir kişiye aylık bağlanabiliyor. Bu haktan yararlanabilmek için başvuru formu doldurmak gerekiyor. Sağlık sorunu olanların sağlık kurulu raporu alması şartı var. Toplanan belgelerin ikamet edilen yerdeki Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne teslim edilmesi gerekiyor. Başvurular şahsen, posta yoluyla veya Genel Müdürlüğün internet sitesi üzerinden yapılabiliyor. Aylık almaya başlayanlar her yıl Kasım'da bölge müdürlüklerine yoklama belgesi vermek zorunda. Yoklama belgesi vermeyenlerin aylıkları donduruluyor. Belge üç ay içerisinde getirilirse aylıklar toptan ödeniyor.